Deki şimdi bu soruyu mu çözüyoruz? Bu soruyu çözeceğiz şükür. Tamam. Şimdi demiş ki ne burada x'i sıfıra götür demiş. Tamam bir soru yok beraber. O okuyalım mı? Şimdi A B C D B D F G birer kare olmak üzere bu açıyı A D açısını x derece vermiş. Hı. Ee, A E uzunluğunu A birim, B F uzunluğunda B birim vermiş. Limit x sıfıra giderken bu kenarların oranını sormuş. Şimdi yavaş düşünelim. Sence öğrenci burada nasıl düşünür öğrenci? Öğrenci olsan. Ben öğrenci olsam nasıl düşünürüm? Şöyle düşünürüm. Liseye gidiyorum, 12. sınıfım. Derim ki, bu A ve B kenarlarını x cinsinden sinüslü, kosinüslü yazmaya çalışmalıyım diye düşünürüm. Yani burada sanki bir oran yakalamak lazım gibi geliyor, değil mi? Evet, evet. Ama o zaman yapamayız, değil mi? Yapamayız. Evet. Ama bizim kampımızı izleyen bir öğrenci ne yapmalı, ne yapar? Şunu yapar, değil mi? Açıyı eğer sıfıra götürüyorsa şekli yeniden çizmeli. Doğru yani muyuz? Yani x'in sıfıra gitmesi demek aslında oradaki x'i böyle sıfır, sıfır. Evet bak x'i burada yavaş yavaş küçülttükçe bu e kenarı arkadaşlar nereye gelecek bu buradaki e köşesi? Yavaş yavaş nereye yaklaşacak? Aslında DE e uzunluğu x derece kapanacak. Evet. DE evet. uzunluğu x derece kapanacak. Bak benim elim AD kenarı senin elinde DE uzunluğu. DE uzunluğu benim. Şurası ben. da x açısı arkadaşlar He. bakın şurası da x açısı sıfıra yaklaştıralım şimdi. Yaklaştır. Ellerimiz birleşti. O tamam. zaman. O zaman arkadaşlar. Şu aradaki açıyla söyleyelim. Evet. Şu aradaki açımız neresiydi? Şurası mıydı? X, Y. Burası da ne olmak zorunda? X olmak zorunda. Aa bak. Arkadaşlar gördünüz mü? Bu açıyı ben X derece küçülttüğümde, X sıfıra götürdüğümde o zaman G noktası da X derece aşağı indiğinde nereye gelmiş olacak? CD kenarının üstüne. Doğru muyuz? Doğru. Kare tam olarak düşecek. Aynen. O zaman ne yapıyoruz? Baştan çizelim. Ben. Kareyi baştan çiziyoruz şekli arkadaşlar. Bakın. Düzgün çizelim olmadı. çok Ayağım güzel. <laughs> evet, şekli baştan çizelim. Evet arkadaşlar <laughs> bakın, şekli baştan çiziyorum. Bu İnşallah. arkadaşlar bu bizim büyük karemiz. Ben şimdi E noktasını bakın bu karenin içine getirdim. Tamam mıyız? Bakın Çünkü düştü. Az anlattık, bir saatten anlatıyoruz. E noktası şu an geldi mi buraya? Geldi. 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 G noktası da buraya geldi mi? Geldi. geldi. Arkadaşlar bakın X artık sıfır oldu. AE uzunluğu neresi oldu? Bakın burası A'ydı. AE uzunluğu burası A birim oldu. Cepte. Cep ben yani. buradaki küçük karenin bir kenarına M birim diyeyim. D. Burası da M birim gelir. E Bakın arkadaşlar burası B noktasıydı burası F noktasıydı. B ile F'yi birleştirdiğinde bana B uzunluğunu veriyormuş. Değil mi kanki? Evet. Şimdi. O zaman ben B ile F'yi birleştiririm şu şekilde. Bu da bana ne uzunluğunu verir? B'yi. Hemen şurada ben ne yapalım? Bir adet dik üçgen elde edelim bence. Ozan Bak mısın? ben burada dik üçgen elde ettiğimde burası m birim Burası m birim Burası m E Arkadaşlar bakın bir kenar A artı M'ydi. Bir kenar A artı M olsun diye burası ne olur? A. Burası ne olur? A. E, a. E, burası A ise burası da ne olur? A. E, burada dik üçgen var. Burası 45, burası 45. O zaman A, A, B için ne deriz? A kök 2. <laughs> e, B bölü A'yı soruyor. A kök 2'yi de A'ya bölersem gitti A'lar. Sorumuzun doğru cevabı. Ben biraz fazla güldüm ama... Çok güzel çözdün şükrü. Ben de güldüm. Kendimi zor tuttum sen gülerken ama kanki çözdük mü? Çözdük. Bak. çözdük. Arkadaşlar şu an saat kaç? Kaç saat? Saat şu an 1.23. Gece 1.23'te 23. durmuyoruz sizler için arkadaşlar. Soru, Soru çözüyoruz. Tebrik ederim. Rica ederim. Ne demek? Merihiz <laughs> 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 arkadaşlar. Anlayana